Herkese merhaba. Tarafıma en çok gelen sorulardan birisi de bu. Online kemane ve kamança derslerine başlamadan önce kemane, kamança veya farklı başka herhangi bir enstrümanla alakalı bir tecrübem, daha önceden bir geçmişim olması gerekiyor mu? Öncelikle önceden bir miktar kemane veya kamança dersleri almış fakat bir şekilde takibi sağlanamamış, devam ettirilememiş veya kendi başına bir şeyler yapmaya çalışmış olan öğrencilerle ilk önce yanlış kas hareketlerini, tutuşu, duruşu ve diğer kemane ve kamança ile alakalı yanlış olan bilgileri düzeltmek için zaman harcıyoruz. Bu kötü bir şey değil tabii ki. Zararın neresinden dönersek kârdır. Bir diğer yandan da yeni başlayan öğrencilerle kemane ve kamança konusunda sıfırdan ve beyaz bir sayfaya başlamış oluyoruz. Bu durum eskiye dönecek bir hata olmamasından kaynaklı başlangıç anlamında bizim için güzel bir motivasyon. Bir diğer yandan daha önce enstrüman geçmişi olan, yani herhangi bir enstrümanın klavyesinde daha önce gezinmiş olan bir öğrencinin de doğru yönlendirmelerle kabak kemane ve kamançaya çok çabuk ve rahatlıkla adapte olabildiğini görüyoruz. Özetle hangi durumda olursanız olun doğru yönlendirmelerle ve takipli ders sistemimizle kabak kemane ve kamançaya başlamak, bu süreci devam ettirmek ve en sonunda o nihai istediğimiz hale ulaşmak gayet mümkün. Siz de online kemane ve kamança dersleriyle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bağlantılardan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.